Ben geçen Facebook sayfamda paylaşmıştım. Bir ilahiyat mezunu, şu anda da İmam Hatip Lisesi bir bayan öğretmen, acele Yasin topluyor. Acil Yasin.
Neden topluyor acaba?
Hocam ne bileyim ben anlamadım. Felsefeci sensin hocam. <laughs> Sen belki bir fikir verirsin hocam. Ben anlayamadım, çözemedim. Yani İmam Hatip öğretmeni bir bayan acil Yasin topluyor. Tabii altında bir sürü arkadaşlar yorum yaptılar. Kimisi diyor ben Yasin hocam nereye geleyim? <laughs> Kimisi diyor hocam bizim alt katta Yasin var, müsaitse onu göndereyim.
İşte felsefenin tam tıkandığı yer burası.
<laughs>
<laughs>
Bir arkadaş da yazmış, bizim burada mahalledeki 40 tane Yasin var, hepsini topladım ama otobüs paralarını istiyorlar diyor. Onları göndereyim diyor. Acil Yasin topluyor ya. Yani hocam çok komik bir duruma düşmüşüz yani.
Gerçekten öyle. <clears throat> Şurada
Şimdi bu öğretmen ne öğretir hocam?
bu öğretmen maalesef hastadır.
Hasta değil mi?
Hasta kesinlikle.
Hasta öğretmen çocuğa ne versin? O İmam Hatip'ten yetişen çocuk ondan ne alacak?
Onlar da hastalanacaklar.
Ondan hastalanacak. Bulaşacak o virüs, mikrop.
Evet, maalesef hastanelerdeki tıbbın teşhis koyduğu, tanı koyduğu, bizim bildiğimiz biyolojik hastalardan çok daha tehlikelisi, potansiyel, zihinsel ve ruhsal olarak hasta olanlardır.
Tehlikelisi maalesef.